Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar P U B G oynuyoruz. Hemen şöyle bir yorumlara göz atmak istiyorum. Yorum atan arkadaşlara teşekkür etmek için. Carusel otuz bir, Zafer Uçar abi her zaman düzenli yorum atıyorlar. Ya ben çok kötü telaffuz ediyorum. Üzgünüm ya. Neyse. İstanbul'u dinliyorum'a zaten yanıt vermiştim. Kaç? on yediymiş bu. Gelelim buradan on sekize.
Bir yerde.
Zafer Uçar abi sadece yorum atmış. Zaten Zafer Uçar abiyle aramızdaki samimiyet aldı başını gidiyor yani.
Hepinize merhaba.
Nevzat Ziya artık katıldı aramıza. Zaten göreceksiniz sonraki yorumları da. Carusel yine burada. Carusel sonraki videolara yorum atmamış. Neyse. Nevzat burada. Dediğim gibi. Nevzat Ziya kırk iki, Vortex T altı W, Spark Bunny. Bunların çoğu zaten bir daha izlemeyecek muhtemelen de neyse. Zafer Uçar abi. Maksat Krimor, e, Krimov F bir V yorum atmış. Ben çok yoruldum ya. Ne kadar yorucu bir şeymiş insanın yorumlarına cevap vermek.
Hepinize merhaba.
Uzun süre sonra şey yapınca. Neyse. Nevzat Ziya kırk iki yine yanıt atmış. Zafer abi zaten her zamanki Zafer abi. iki yüz altmış iki video var.
Hepinize merhaba.
Burada Yiğit Bulut U dokuz W var. Yorumun için teşekkürler hocam. Türk bayraklı profil fotoğrafında bir kez daha beğenesim geldi yani yorumunu. Evet, tamamdır. Oyuna dönebiliriz. Şöyle. Hayatım selam. Hazır mısın?
Selam, hazırım.
Ee, mod açıyorum yine. Eren, bu sefer farklı bir oyun oynamak ister misin? Ne yapalım? Erangel'den devam mı? Erangel. Her neyse.
Devam.
Tamam. Şöyle başlasın. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi dedim zaten. Başka? Başka bir şey yok arkadaşlar.
Let's fight together.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu sayede ben de çok motivasyon olurum. Yoksa sanki video atmayacakmışım gibi. Sanki videoları siz beğenin diye yapıyormuşum gibi.
Let's fight together.
Let's fight together.
Ne fırlatıyor?
Ben sana buz atıyorum.
Tamam. <laughs> Mor macera.
Arkadaşlar uzun bir aradan sonra gerçekten kötü oynayabiliriz. Yani en azından kendi adıma söylüyorum. Ben kötü oynayacağımı düşünüyorum. Ama tekrardan hatırlatmakta fayda var. Hangi videonun ana sayfaya düşeceğini gerçekten bilmediğim için. İkimiz de iyi oynuyoruz gibi bir iddiamız yok. Lütfen bu konuda kimse eleştirmedi şu ana kadar. Abi ne biçim oynuyorsunuz, mal mısın falan filan demeyin lütfen. Burası sadece anı videosu. Anı, anı kanalı. Değil mi hayatım?
Evet.
E hayatım, anlatmak istediğim bir şeyler var mı?
Şimdilik yok. Çok uykum gelmiş ama. Onu fark ettim.
Benim de
Ben yaşlanmışım.
benim de çok uykum vardı da sen istedin diye girdim işte.
Olur. Birazdan tüm vitamin, mineral ne varsa alıp yatarım. yirmi dokuz kişi ne ya? otuz oldu. Ve ne kadar yavaş iniyoruz şu an. Her şey iki x'te izlediğim için o kadar garip geliyor ki. Arkamızdan adam geliyor. Bir de ben Allah. Dikkat, dikkat, dikkat. Her yerde adam sesi var.
Hiç mesele yok hocam.
Burada
Hepsini eline vereceğim.
birinin D B S'i var yine ya.
O bendim.
Yani olur o zaman sorun yok. Hep bizim atladığımız yerde adam yok. E çok iyi.
Vardı, öldürdüm.
Bir o vardı işte.
Eyvallah. Onu da o kadar kötü öldürdüm ki yani videoyu izleyenler gerçekten babam daha iyi oynuyor ya.
Bakalım neler toplamış.
Hiçbir şey toplamamıştır. Ben öldüremediğine göre.
Aa, M yedi. Al A K S aldım sana.
I got supplies.
Peki madem. Ne oluyor oğlum? Mermi geçti lan yanından.
Yani biz çok şu an safe takılıyoruz, fark ettin mi?
Evet. Herkes birbirini yiyor. Şurada adam mı gördüm?
La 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 la. Evet.
Evet.
Aldım.
Tebrik ediyorum. A K'nin içindeki mermiyi bile boşaltmış olman benim gerçekten. Bana verdiğin A K'nin içindeki mermi boş ya. Tebrik ediyorum. Gerçi sen onu sonradan bıraktın değil mi?
<laughs> Evet.
Biraz first ne diyorlar ona? Birinci bakış açısında oynayalım birazcık. Eğlenceli oluyor.
Ne bakalım. Beş kişi kalmış.
Okey.
İki kişi kaldı.
Oo. Oğlum biziz. Ha pardon.
Maşallah.
Aşkım niye düdük çalıyorsun adam diyor.
Bir şey olmaz.
Tamam o zaman.
Onlar karşıda şeyi açmaya çalışıyor zaten. Hatta açmışlardır, gidip bakabiliriz.
Bakalım. İçerideler harbiden.
Nereden gördün? Hangi içerideler bir de?
Şu an benim bu karşımdalar. Yanıma gelirsen öldürebiliriz bunları.
Geliyorum.
Canıma bakmak ister misin? Mal gibi oynadığım için ölüyordum az daha.
<laughs> Yerine o beş kişi olduk yine.
Hı hı. Uzun süre oyun oynamayınca sonra oyun oynayınca mal gibi oluyor harbiden insan ya.
Yürüyen sen misin?
Yukarıdaki mi yürüyen benim? Yürümüyor mu?
Hayır, bir başka ses daha var sanki.
Ha karşıda var. Karşıda evin içinde. Gel, come with me.
Geliyorum.
Allah kahredecek.
Karşıdaki kolonun orada sağda.
Ups, burada da varmış biri.
Tebrik ederim Çeto. Evet. Biz neden böyle bir şey yaptık bilmiyorum ama yaptık işte.
Olsun. Çok yakında.
Nereye atlıyoruz? Yani başka çok bir seçenek yok gibi.
Bilmem. Primorsk.
Oğlum ben ne yaptım ya?
Şöyle yakın inelim.
Şuradaki arabaya doğru gidecektim ama kafam karıştı. Bir, bir harbiden yorgunluktan gelen aptallık var bende şu an ya.
Çok aşırı.
Bakalım bu el, bu el Allah'a emanet oynayacağım ya.
Olsun, bende de var o.
Ya senin zaten en aptal halin bile ortalamanın çok üstünde. Ben şeyim yani. Ee, şu grafiklerde gölgeleri açalım.
Abart.
Çünkü bu videoları falan izlerken baktım ki gölgeler benim dikkatimi dağıtsa da abi izleyici için çok güzel gözüküyor.
Hı hı.
Hayatım, ben bir şey yaptım.
Awesome.
Yok artık. Ne yaptın?
Araba buldum.
Marked a vehicle.
<laughs> Arabayla gelen o muydu?
He.
Aa, M yedi buldum. Dın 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 dın.
Tebrik ediyorum. Hem de ilk birinci bakış birinci şahısta öldürdüm adamları, biliyor musun?
Helal olsun.
Scarlet'da.
Ben oynayamıyorum onda.
Ben de ama geçen kendi videomu izlerken baktım. Eğlenceli gözüktü anlık.
Hı hı. Hı hı.
Dedim arada bir yapayım ya. Minecraft gibi hissettiriyor. Minecraft'ta biz küçükken üçüncü bakış açısı oynamak yoktu ya. Telefonda oynuyorduk Pocket Edition. Hep birinci şahıs açısıydı.
Hı hı.
Şu anki izleyicilerimiz hatırlamaz muhtemelen. Ulan şu anki Minecraft'ta var ya abidik gubidik bir şey. Ha. Arı var, bir sürü saçma sapan.
Minecraft'a ne ara geçtin be? Anlatmaya. O kadar o kadar oy.
Minecraft gibi dedim ya.
O kadar yorgun hissediyorum ki.
<laughs> Takip edemedim.
Odaklanamamışım. <laughs> Bir ara bak Minecraft falan, Minecraft falan anlatıyorsun.
Bir ara içim geçmiş.
Bir ara harbiden içim geçmiş. Şaka maka. Buna bak yanlışlıkla her yere sıkıyorum. Neyse en azından kimse yokmuş, bunu öğrenmiş oldum.
Yani evet. Şöyle Miradom'a doğru gideyim. Canım alayım.
Yo, biri geliyor.
Ama tabii ki sen her zamanki gibi.
Uçuyordu. Dedim uçamazsın.
İyi demişsin. Hiç boost yapmadım.
Ne bustu?
Oha, birinci şahısta araba sürmek çok zevkli lan. Gerçek hayat gibi değil çok ama. Gerçek hayat gibi de yapılabilir gibi.
Ay sen misin gelen? İki x ister misin?
Yok, bende var.
Gel de arabaya şu şeyleri atayım.
Zor. Lan ne oluyor oğlum?
Bu bu.
Oha, uçuyor. Hayatım. Adam orada ne yapıyor ya? Oğlum dayı sen ne yapıyorsun orada?
Nerede ya?
Cezacığım sen o aklını alacağım seni oğlum.
Diğeri de şurada.
He. Oğlum. Hayatım şurada ya.
Bu evin arkasındaki yola. Ha, geri mi gitmiş?
Şu arkadaşını kaldırmaya gitti.
Arabayı al gel, arabayı al gel.
Awesome.
Ne ara gitti oraya?
Arabayı al gel.
Araba nerede?
Senin loot'un arkasında.
Marked a location.
Yanlışlıkla bastım.
Sorun yok da arabayı nasıl sıkıştırdın ya?
Sıkıştırmadım. Videoda izlersin ne güzel park etmişim ha imanımı.
Çıkartamadım.
Otosusturucuyu sana saldım güzelim benim.
I got supplies.
Teşekkür ederim.
Öpücük attım gördün mü?
Gördüm.
Araca mazot koyayım bari. Oo, bir sürü mazotumuz var kız.
Bir tane de üstümde var benim.
Bakayım üstüne. Güzellik.
Hadi gidelim.
Aşkım şurada bir sürü adam var.
Aa, iki tane.
Hiç adil değil.
Awesome.
Bu sefer arabayı ben alayım hadi.
Al.
Thanks.
Boş sokaklarda bekledim bana geri gelmeni.
Niye?
Üşüyorum.
Niye hiç adil değil?
Ben çünkü mal gibi oynuyorum şu an.
Marked a location.
Sen de kilimi çalıyorsun.
Yo.
Benim kilim.
Yo. Yo.
A C'yi aldım hocam.
Bu değil.
Evet. Tamam.
İyi, hadi gidelim.
Çok iyi araba sürüyorum değil mi?
Evet. Bayıldım.
Alan nereye daralır acaba? Neyse şuradaki markete gidelim. Kaç jeton var?
yirmi iki.
Hmm. Tamam, jeton buluruz ya.
Sen de?
Bende kırk var.
Hmm.
M yirmi dört çekelim diyecektim de.
Yetmiyor. Orada burada şurada adam vardır ha.
Onu planlıyorum ben de. Adam gelirse.
Aa, kaynak tabancası.
Bu ne gürültüsü lan? Ha, mazotmuş. Bulabildin mi hiç jeton?
yirmi üç oldu.
O salak penguende indirimli gelir mi diye mi bak.
Hı hı. Gelmiyor buradan ya.
Bari madem şu...
Şuraya gideyim belki.
Aa onu diyecek.
Marked a location.
Şurada adam var.
Nerede? Bu şeyin içinde mi?
Hayır.
Bu ne lan? Hmm.
Burada adam vardı. Gördüm koşuyordu.
Allah Allah.
Halüs mü gördüm?
Halüsinasyon. Adam geliyor.
Hani? Artık gelmiyor.
Kaç jetonun vardı?
yirmi üç.
Gel.
Geliyorum. Allah.
Adam mı ateş ediyor sana? Sen yanlışlıkla mı?
Yok. Yanlışlıkla ben ateş. Ben yanlışlıkla.
Şuradaki adam mı peki?
Aklımı aldı. Aa baş.
Solumuzda adam var.
Ya değdiremedim.
Boş sokaklarda bekledim.
Nerede solumuz?
Adamların keskin nişancısı var mı?
Bit yok değil mi artık?
Hayır ama lootlara bakalım.
Bakıyorum. altı x'i var.
Ben niye böyle şarkılı konuşuyorum? Özür dilerim arkadaşlar, boşluğuma geldim. Stres anında.
Bunda da altı x var.
İyi, altı alırım.
Ah, almadım.
Bunda da altı x var.
Nasıl bir şey ya? elli oldu jetonum bu arada.
Benim de altmış üç.
Herkes köprüye hücum edince adam öldürdük. Yuppi.
Hı.
O zaman hemen enerji fullleyelim.
D S R aldım.
Awesome. Thanks.
Thanks. Araba geliyor.
Awesome.
Oto susturucusu var ilgini çekerse.
Çeker bir tane.
Buradan ş- şeyleri bu susturucudur ee, uzun man.
Evet.
Onları bu penguenden al.
Otosusturucusu var demiş miydin?
Şuradaki adamın oto susturucusu var.
Keskin değil değil mi?
Hı hı.
Tamamdır.
Pardon, bu bizim araç değildi.
Abi ellilik tamburu da varmış.
Aa, hiç dikkat etmedim.
Neyse. Ben de keşke baksaydım ilk. Aha. Arabanın mazotu full. Hadi gidelim. Köprüden geçeceksin.
Watch out!
Ben mi sürüyorum?
Yani sür. Hayatım. Evet tamam.
Köprüden mi geçeceğim?
Hı.
Tüt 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 tüt. Aa,
Ters yöne gidiyoruz bu arada. Şimdi fark ettim.
öyle dedin.
Özür dilerim. İstersen ben süreyim mi?
Yo, halledeceğim.
İyi, daha az stresli olursa diye de.
Stresli zaten. Öleceğiz zaten benim yüzümden.
Ölmeyiz. Özür dilerim.
Niye özür diledin?
Benim yüzümden.
Hayır, öyleli değil ya. Ben süremediğim için.
Birazcık sollu. Sen canına dikkat et, bana yeter.
Basıyorum.
Bak girdik hemen alan şurası.
Hakimiyeti kaybetmesem bir de.
Sıkıntı yok. Araba çok hızlı, o yüzden oluyor. Kalan skoru hayatım oradan uçar geçerdik. Neyse. Önemi yok.
Hiç riske etmedim.
İyi yaptın.
Nereye gidiyoruz?
Bir yere pus, arabanın canını fullleyeyim, bir de mazot atayım ben çok hızlı.
Nereye?
Sağdaki evler var ya, o maviler, oraya bir yere pus.
Oraya gidiyorum.
Arabanın canını fullleyelim. Biraz sollu sağlı.
Tün tün tün.
Ha, kekolar tümsekten nasıl geçiyor? Aynı öyle. Tamam.
Yanlayarak. Niye kimse yok?
Güzel. Motor var şurada. Başka da bir şey gözükmüyor. İyi bakalım. Alan kapanmasın, bekleyek.
Dur.
Oo, dağda çatışıyorlar. Dağdalar, gel.
Marked a location.
Neredeler?
Adam aşağı atladı.
Watch out!
Oy ay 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 ay.
Oba. Nereden sıktı?
Yandan.
Ha, sen ne çolak bir adamsın. Ya arabaya zarar vermek için. Oba. Hacı hayatım. Neredesin? Tamam.
Öldüm.
Olsun, tebrik ederim. Çok iyi oyundu.
Altı olduk.
En azından arabayı benden iyi sürdü.
<laughs>
Artı otuz yedi. Artı on, artı ondan elli yedi. Dokuzuncu mu olduk? Altıncı mı?
Altı. Altı altı.
Altı çok iyi.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Uzun süre sonra aynı zamanda yorumlara cevap vermeli güzel bir video olsun istedim. on altı kill, altıncılık. Bu da böyle bir video olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı, bizi web forumlarında paylaşmayı unutmayın. Şaka yapıyorum tabii ki. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hayatım, söylemek istediğim bir şey var mı?
Hı hı. Görüşürüz.